Herkese merhaba. 2 senedir olur mu olmaz mı diye düşündüğüm ve sonunda karar verdiğim mutfak boyamasını bugün inşallah gerçekleştireceğim. 2 senedir düşünüyorum boyasam mı boyamasam mı, bir türlü fırsat bulamamıştım. Bir de olur mu olmaz mı ondan korkuyordum. İnşallah annem mutfak borçlanmam. <laughs> Umarım güzel bir sonuç elde ederim. Aşama aşama sizlerle de paylaşacağım zaten. Başlıyoruz boya karıştırmayla.
Anne nasıl konuşayım bir daha söyle. Tamam, dikkat ederim bunlara.
Mutfağı baştan aşağı beyaz yapmayı düşünüyorum. Cadence Multisurface'in 001 beyaz boyasını aldım bunun için. 2 litrelik olanı. Dolapların kulplarını da gümüş griye boyayacağım. İlk katı boyarken ince boyamamız lazımmış. Bunun için de biraz sulandırmamız gerekiyormuş. İzlediğim bütün videolarda öyleydi. Umarım boyadıktan sonra güzel bir sonuç elde ederim ve pişman olmam.
Özlemişim sarhoşluğu bu son sokaklarını. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım. Arayıp bulamadığın o şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Bu gece yağmurda yanında bir damlayım. Toprak kokusundayım. Nay na na nay na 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 na. Sesim çok güzel ama değil mi Yüksel'cim? Sesim muhteşem güzel ama değil mi? <laughs> Yani bugüne bugün ben lise 1. sınıfta Samsun arası seçildim. Liseler arasında müzik korosuna katıldım ey gibi.
Neye göre seçildi çok merak ediyorum.
Orası biraz şüpheli işte, onu ben de bilmiyorum ama seçmelere girdik sonuçta yani seçmeleri kazandım mı kazandım.
Gözlerini pörtlettiğim zaman korkmuş zaten.
<laughs> Birinci kat boyama bitti. Bir de odaklasa keşke. Şöyle göstereyim. Evet. Katlar arasında bir gün beklemek gerekiyormuş. Şimdi beklemeye alıyorum dolapları. Kuruyacak. İkinci ve üçüncü katı paylaşır mıyım bilmiyorum ama görüşmek üzere. İkinci kat boyama bitti ama inanılmaz yoruldum. Tüm bu yorgunluğa rağmen gerçekten güzel sonuç elde edeceğim gibi görünüyor. Çünkü boyanın kapatıcılığı çok yüksek ve ikinci katta bile gayet başarılı bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum. Yani bu karantina sürecinde insanlar mandala yapıyor, ne bileyim başka müzik aleti alıp öğreniyorlar çalmayı falan. Ben de böyle işte kendime derssiz başıma ders açıyorum, görüyorsunuz ki. Ama neyse, sonucu güzel olacak.
Saat sabahın 6:23'ü. Vernikleme işlemini yeni bitirdim. 4.30'dan beri vernikle uğraşıyordum. Neden bu saate kaldı derseniz evin her yeri mutfak ve artık sinirim bozuluyor. Bir an önce bitsin dedim sahurdan sonra. Bununla uğraştım. Kuruyunca da bakalım nasıl olacak.
Üçüncü kat boyayı vurduktan sonra 2 gün bekleyip vernikleme işlemini gerçekleştirdim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım çünkü internette izlediğim videoların altına gelen yorumlarda hep böyle vernik vurduktan sonra işte dalgalandı, nasıl düzelteceğim falan diyorlardı. Açıkçası korkuyordum verniklemeden ama gayet pürüzsüz ve dalgasız bir sonuç elde ettim. Gayet de şık ve güzel oldu bence.
Mutfak sonunda bitti. Benimle yaşıt bir mutfak bu. 22 yıldır aynı mutfağı kullanıyoruz. Eski hali böyle çok ruh bunaltıcı, iç sıkıcı, iç daraltıcı bir görünüşteydi. Ama şimdi tamamen ferah ve aydınlık oldu. Zaten ufak bir mutfak olduğu için daha da basık görünüyordu eski haliyle. Şimdi gerçekten daha ferah, böyle kapıdan girdiğiniz zaman direkt ışık çarpıyor insanın suratına. Bu karantina sürecinde işte KPSS rakiplerim ders çalışırken ben de bunlarla uğraşıyorum. Ama mutluyum çünkü istediğim sonucu elde ettim. Gerçekten bence güzel oldu. Yani hedefime ulaştım. Bundan sonra da güle güle kullanacağız.